Evet arkadaşlar, bu ikinci Brawl Stars çekiyorum. üç beş kere çektim belki de. Yani bir türlü şey olmadı, iyi olmadı. Şimdi bir kere daha çekiyorum. İnşallah iyi gider. Kaç oldu saat? dört. Neredeyse yani ne bileyim garip oyun oyun beni sürekli bazen full oyundan atıyor. İnternetim gidiyor. E yine gitti internetim bakın. Her giriş de çok kötü oldu. Hemen söyleyeyim arkadaşlar, on dokuz bine kasıyorum şu an. Ben adamı orta dünyadan dünya üzerinden sildim de. Ya biz neye bir yedik ya abi. Neyse. Benim girişi de zaten kötü olmuştu. Hemen tekrardan bir hazır vereceğim. Muhtemelen on dokuz bin kupa şu an olamam. Yani Beat da gelirse ondan olurum. Çünkü şu anda zor. Aa! Güzel. Video, bir de video muhtemelen on beş dakika olacak. Çünkü bayağı uzun bir video çekimi oldu. Bir dakika. <clears throat> Evet, golü yedik. Güzel bir şekilde afiyet olsun. Takım mı kötü oynuyor, ben mi kötü oynuyorum emin değilim ama. Evet, yedik iki. Evet, bir gol daha yedik. Ben de oyun kalkıcı ve oyunun şey olmasını bekliyordum ya. Normalde ben bu şeylerden iyi oynuyorum da ilk defa böyle kötü oynuyorum şu an. İnşallah internetim gitmez. Çünkü internetim beşe bağlı olmama rağmen gidiyor. At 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 at. Tamam. Güzel. Güzel. Golümüzü attık.
Ay! Ben onu öldürmüştüm. Nasıl beni son anda öldürdü? Neyse, Lola'ya da az kaldı, açacağım. İnşallah. Defol lan. Hadi. Gol. Güzel gitti. Şu anda kazanıyoruz. Güzel gidiyoruz yani. <clears throat> Ben de anlık sessiz kaldım ya. Evet, kim? Tara, Lily Lovil, bir de Lou. Lou'yu da çok seviyorum. Kostümü var. İndirelim Lou'yu. Git. Hadi ya. Gol yedik. Net gol yedik. Benim ultimi doldurmam lazım. Ay namussuza bak. Aa! O sonunda mendi ya. Şu bitmiyor mu? Ve oyunun en sinir eden karakteri Leyla Love. Oyunu bozuyor. İki kişi o... Bir dakika. Ya Lo. Bir, iki, üç, dört kişi oluyor adamlar. Aniden ya. Oyunu bozuyorlar. Sen, sen oyunu bozuyor şu an yani. Aha evet arkadaşlar, dediğim oluyor. İnternet gitti. Hadi lan. Ben, abi oyunu bozuyor şu Lele Love. Adamlar yani bir karakterden iki kişi var oluyor bak. Dur birisi geçsin de öyle indireceğim.
Beraber bitirsek daha iyi olur bence. Abi ya sinir ediyor şun. Karakterler adam sinir ediyor ya. Dur siz bir bekleyin onu. Abi. Al işte. Parsel getirdiği karakterlerle oyunu bozuyorlar. Bakın bir, iki, üç, dört. dört adam. Şöyle hiç bilmiyorum ama çok kötü oynadı. <coughs> Yani bu on dokuz bine kasma değil, on yedi bine gerileme videosu gibi oldu. Hadi. Neyse adamların önlerini kırdık yani. Kalelerin ön taraflarını. Hop. Kaçma kaçma gel gel. Kaçma. Çünkü adamlar biraz şey kötü oynuyor. Tamam attık. İşte bu. Hadi be bayağı bir hasar verdim ve Shelly öldü. Bakın. Ve kazandık. Ya benim anlayamadığım bir şey var. Bu içerik kodu üreticisi ne işe yarıyor? Şu tik olmasa.
Aa, heh, güzel. Dedim Bibi şey karşı takımların şeyini kurtarıyordu. Abi o şeyi kullanmadan öldüm. Ultiyi. Hayır. Tamam, bu gol benim suçum. Ben çok kötü oynadım burada. Abi hayır ya. Hadi tokatla. Olmadı. Boşa kullandırdım. Ultiyi de bomboş. Ha. Ultim var, sıkıntı yok. Ulti var. Uy, çok iyi. Çok iyi oynadım. Ya. Yani belli sıkıntı olur. Bir de şu Rico. Onun dışında sıkıntı yok. At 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 at. Abi atın onu. Güzel. O adam ultisini kullanırken ben bekledim resmen. Hadi atarsın. üçe iki atıyor zaten. Şey belli oynamıyor. Belli A F K. Ay A F K kaldı. La. Neyse en azından kazandım. Dedim bana salacak da yok, salmadı. Güzel. Yani kolay. Lay gibi. Şöyle bir boşaltayım. Hadi. Atsam attım attım.
Uy! Uf! Çok iyiyim. Hadi be. Çok iyi oynuyorum şu an. Biraz canım da olsa iyi olur. Of, keşke hiç ölmeseydim. Bayağı iyi gidiyordum. Herhalde yıldız oyuncu benim çünkü bayağı iyi oynuyorum şu an. Yani hiç canım olmadan adam indirdim. Güzel. Of. Yedik bir tane bence. Hadi. Lan. Dynamike'ın ultisini şey sandım. Dynamike'ın ultisini top sandım ben ya. Abi Bibi'yi alın orada. Güzel, atın bana. Bana atın bana. Bana atın. Kanka vurduğunda benim canım doluyor. Sıkıntı bu işte. Güzel, gayet iyi oynuyor şu an. Hayır. Ya tam on saniye kaldı. Abi adam sinir ediyor şu Dynamike'ın ultisi. Hadi be. Bence yedik. Hayır. Evet, yedik demiştim zaten. Uf, dokuz tane adam indirmişim. Şu elde son olsun. Hayır. At. Güzel.
Bana da atabileydin de neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik sonunda. Bunu diyebiliyorum, hemen açalım, hiçbir şey çıkmayacak. Yani. Yani sekiz yüz olduk. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, bir de bu videoya yüksek bir like sayısı gelirse yine çekeceğim. Hoşça kalın.